Bir sürü değişik özelliği var. Evet, bakkaldan bir alışveriş yapayım da sonra eve doğru gideyim. Bugün işler çok güzeldi. Vallahi bir sürü satış yaptık. Bayağı bir para kazandım yani. Aman nazar değmesin de başka bir şey istemiyorum. Hı? Efekan! Oğlum Efekan, ne oldu sana? Efekan oğlum, bu ne hal? Ne oldu sana, iyi misin? Birisi mi saldırdı sana?
Baba, bir çocuk geldi arkadan kafama vurdu.
Kim? Kim yaptı bunu?
Babacım, o çocuğu sabah görmüştüm. Şu karton toplayanlar var ya, oradaki çocuktu eminim. Tam yüzünü göremedim ama giysilerini gördüm. Eminim o çocuktu. Senin verdiğin parayla bir sürü oyuncak almıştım. Tüm oyuncaklarımı çaldı ve götürdü.
Ulan ben onlara sorarım. Gel oğlum gel, seni eve bir bırakayım, ben onlara yapacağımı biliyorum, merak etme. İşte buldum sizi. Demek ki bu evde oturuyorsunuz. Ulan bu yaptıklarınızı yanınıza bırakacağımı mı sandınız? Her şey öyle kolay değil. Yaptıklarınızın hesabını ödeyeceksiniz. İşte içerideler. Efekan'ın oyuncaklarıyla oynuyor bir de. Soracağım oğlum bunun hesabını size, soracağım.
Osman oğlum, yarın oynarsın oyuncaklarla. Yatalım artık, saat geç oldu.
Tamam baba ya, siz uyuyun. Ben biraz daha oynamak istiyorum.
Osman, yarın oynarsın bak, kızmaya başladım artık ha.
Öf tamam ya tamam.
Ya aşkım, bırak oynasın çocuk. Sanki her zaman böyle oyuncakları oluyor.
Heh, aslan babam benim be, konuş. Baba yalnız şu kardan adamın güzelliğine baksanıza, çok korkunç ve çok tatlı duruyor.
Evet oğlum, hadi ona bir isim koy.
Ben buna kas kafalı diyeceğim ya da kova kafalı mı desem.
<laughs> İkisi de olur.